Evet arkadaşlar. Yepyeni bir Subway Surf'teyiz. Aa, öldüm. Çünkü altınlara değmemem lazım. Bu birazcık zor olacak. Evet ya. Ay. <gasps> Olamaz. Hayır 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 hayır. Oh. Oh be. Altınlara değmemek. Çok da zor ha. Aa, hayır. Öldüm. Maalesef. Yeniden deniyoruz. Altınlara değmemek. Ya of. Hemen bu çok kısa oldu. Şimdi. Of. Hadi. Altınlara değmeyeceğiz. Bugün de. Ne yapalım? Hadi. Hadi başarabilirim. Oley, tamam. Şura. Ah, ay ama ya. Haksızlık ama. Ama pes etmek yok. Şu şeyi alamam. Dur bir alayım. <gasps> Ana kandırdı. Yine öleceğim. Aldım ya yanlışlıkla. Ya şunun da süresi de bitsin ya. Altınlara değmek ne kadar of ya. Bile bile altınlara dokunduracak bizi değil mi? Bir kez altınlara dokunma. Allah. Kendimi. Ya şuna skip deniliyor mu? Heh. Deniliyormuş. Bir kez altınsız denemek istiyorum. La. Ya iki de bir aynı yer çıkıp durmasın. Şunlara harcamayayım. Heh, geldim çok şükür. Lan oğlum bu ne ya? Of. Of. Altınları değme diyor. Oyunda. Of be. Adamın ağzında gül var.
Aha. Aklıma fikir geldi. Şunlardan bir tanesini harcayacağım. Ha, harcamasaydım. Ah. Altın. Hayır. Ah. Kendimi bu şeyi becermem lazım. Of. Neyse. Bu şeyi almayacağım. Bu çok kötü bir şey. Of. La hayır. Ben ne yaptım? Of. Bir dakika geçemem, imkansız olur. Of. Of. Ama bunları bilerek yapıyorlar ya. E ben burayı nasıl atlayacağım? Altınsız. Heh. Altınlara değmediğim yer çıktı çok şükür. Afla. Yine değdik ya. İkide bir değip duruyoruz. Of. Ah, birazdan videoyu bitireceğim. Şimdi buna. Ana ya. Buna odaklanırken şey oldu. Arkadaşlar. Şimdi bunu kafaya taktık. Allah. Ne oldu şimdi? La. Uy. İnanılmaz hile yaptık. Çok güzel. Uçuyoruz. Ay. Uy ya. Az önce ne yaptık biz arkadaşlar? Gördünüz değil mi? Aa, ama ya. Ne yaptım ben? Uy la. Oyun da hemen hemen hızlandı. Gördünüz değil mi? Oha! Az önce arkadaşlar bir şey gördüm. Yuh artık. Aha. Yine uçabiliyorum. Oley be. Ah. Çok güzel. Aa, bu ayakkabıları kullanacağım la. Aha! Artık beni oyun kandıramaz. Ama küçücük ya. Keşke birazcık daha da zaman olsaydı. Neyse.
Bunun da hilesini. Ah. Ya ama ya. Senin yüzünden. Tren. Tren. Son bir kez daha da oynayayım. Aha. Ben saf saf. Niye gidiyorum buralara? Heh. Altınsız bir yer. Biz çünkü altınsız büyümek istiyoruz. Aa, of. Neyse arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ve bye bye.